Evet arkadaşlar. E, Steal Nothing gireceğiz. Arkadaşımın serverından girelim. Bir kişi varmış. Deneyeceğiz. Şu an girmeye çalışıyor. Bu arada Steal Nothing'de bir serimiz var bizim. Krallık kurma. O krallık kurmayı Steal Nothing'de devam edeceğiz. Krallığımızı görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şekilde yarattık. iki dakika bekliyoruz. Ve base'imi şöyle göstereyim. İlkten saldırmaya başladılar. Şu bizim kralımız. Buradaki arkadaş. Ee, başlıyoruz, hazır mısınız? Açıldı kapılar. Sonrakinde Burger and Fury'yi tekrar yaparım diyecektim. Kapitan Mobi yapmaya karar verdim, o daha iyiydi. Şu anda arkadaşım alsın, alsın. Ona izin veriyorum. Ama bunu almasın. Onu istemiyorum. Dört secret birden geldi ha. Dört secret bir buraya kat. Diğer oraya alamayacak. Germa ema düm. Oğlum garamam nerede? Biri garamam almış. Daha iyi bir şey beklerken bu arada iki dakika. Ne? Aldım, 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 aldım. Ben alayım, ben alayım. Uf. Şu anda base'imizin en iyisi bu. Burger and Fury almasını engelledik. Garamayı al. Garamayı al dedim. Hayır. Onunla vurursa bu arada bittim. Onlar çalışmıyor, bilmiyor yani.
Kapitan Mobi. Al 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 al. Al. Al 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 al. Kapitan Mobi al. Hadi alabilirsin, hadi sana izin verdim. İyi adamsın, al. Strawberry Elephant. Al al. Al al al. Tamam. En azından bir arkadaşımıza gitsin. Adam oyuna girdi. Strawberry Elephant oldu. Bu arada on beş dakika süremiz var. on beş dakika içerisinde kaptırmamalıyız. yüz elli milyon. Bir para kassın. Benim için sıkıntı değil. Üzgünüm ama arkadaş ekleyemeyeceğim. Ee, asla eklemem. Bu arada abone olanlara e, arkadaşlar ekliyoruz. Onu söylemiş olayım. Benim üzerimde bir şeyler denemeye çalışıyor. Ama işe yaramıyor. Bu arada rabbit atamıyoruz. Çünkü pet gelmiyor. Christos ne alaka? Gangster Fureta lazım. Ama gelmesi çok zor. Ben bilmiyorum, bu oyunda çok az geliyor bunlar. Yani hayatımda hiç Gangster Fureta görmedim bu oyunda, öyle diyeyim. Görseydim alır rabbit atardım. Hadi sana şunu da vereyim bak. Al al. Steel Brothers. Siz hepsini çalabilirsiniz. Trippy Trippy alıyor. Rabbit atacak galiba. Alsın. Trippy Trippy benim en önemlisi petim.
Benim üzerimde bir şeyler denemeye çalışıyor ama. Strawberry Elephant. Oğlum. Uf, en iyi petim şu an bu. Kral geldi. Kral geldi hadi. Hadi bakalım. Index Legendary Mystic falan hiçbiri yok. Sadece şuradaki dokuzlular var. Orada göreceksiniz zaten herkese. Nuklearı falan filan var. Üç kişiyiz. Gayet ideal. Herkes çıkmış. on dakika net dayanırız. Ama eğer birden şuradaki Strawberry Elephant alırsa ve şuradaki de Dragon alırsa işimiz tamamen sonlanır. on dakika net dayanacağız. Bugün iki video atmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden birazcık hızlı olmaya çalışıyorum. Ee, boş vaktim çok az oluyor. Hastayım. O yüzden de çok fazla bakmak görmek istemiyorum. Onu alma da, evet onu al al al. Al. Al dedik. Dragon. Dragon aldım. Dragon aldım. Dragon üç yüz milyon. Base'imde yer yok ha, tamam. Kapitan Mobi aldı. Ben de Dragon Kellani aldım. Com. E, com yazamıyorum aslında. Strawberry Elephant kaç? üç yüz elli. Aa, hala şey. Dur. Benim böyle bug'lar oluyor. Still dedim. Dragon hediye ettim adama. O da sen kendisi şu an çok mutlu. Bu adam güzel bir insana benziyor. Hemen onu arkadaş ekleyelim. Ve yeni bağlantımız geldi. Dedim vurma, hediye verdim. Alabilirsin. İşte al. Steal'lerim.
Nükleer dinozor. Zaten yendik. Yani bitti. İkinci video ne olacak hiçbir bilgim yok. Fikrim yok, düşüncem yok. Kötü hissediyorum. Ne atacağım bilmiyorum. Belki yeni bir krallık videosu falan atarım. Veya da en güçlü petleri dağıttığım bir video olur. Yani pet dağıtarım. Bunda ama. Çünkü diğerlerinde pet dağıtamıyorum. Bu adam nasıl bu kadar gelişti bilmiyorum. Bunu kesinlikle bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey var. Ya, ha, tamam, burada pet yokmuş ya. On hediyesi al. on dakika olmuş. Strawberry Elephant veriyoruz. Still. Bunu bunu. Sen yürüyüp gitsene. Sana pet yok. Adama Strawberry Elephant verecektim. Kabul edilmedi. Ben de gittim diğerlerine vereyim dedim. Bence yettim. Herkes birbirine savaş açtı şu an. Ve yer doldu ya. Benim şu an tüm base'imi sömürmek istiyorlar. Neyse o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.